Arkadaşlar merhaba. Bugün özellikle çalışacağımız komutun ismi VARİABLE OFSET SURFACE. Tabii ki bununla beraber Curve menüsünde burada Insert Line into Curve ve beraberinde Solid menüsünde Fillet Edges ve Edit Fillet Edges komutlarını da hep beraber kullanmış olacağız. Bu arada takiciz.com sitemizde Matrix 9 ve Matrix Gold ile ilgili detaylı anlatımları içeren bir eğitim setinde bulabilirsiniz. İncelemenizi ve bu konuda kendinizi geliştirmenizi tavsiye ederim. Hemen işimize başlıyoruz. Curve menüsünden bir tane daire alalım. 0 enter diyelim. Ortadan çizdik. Şimdi normalde ben bunu split edip şu şekilde yaparsam buradaki split komutuyla bunu kesebilirim ama ben bugün bunu yapmayacağım. Yapmak istediğim ve sizlere göstermek istediğim Curve menüsünde nadir kullandığımız Insert Line into Curve. Bu komutu kullanmak istiyorum. Diyorum ki bunu şuradan şurasını arasına bana bir line oluştur. Shift'e basarsam tam ortayı gösterir. Evet, tam ortadan bana line yaptı ve kalan kısmı birleştirmiş oldu. Bunun birkaç uygulamasını hızlıca göstereyim. Belki faydası olur. Şöyle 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 şeklimiz olsun. Yine aynı komutu çalıştıracağım sizler için. Şöyle buradan buraya line yap dediğim zaman birleştiriyor gördüğünüz gibi. İkisi arasında hemen bir kısa yol oluşturuyor. Bu komut buna yarıyor. İşte biz de bunu dairede kullandığımız zaman yarım daireyi otomatik bir şekilde oluşturmuş oldu. Şimdi biz asıl bugün sizlerle paylaşmak istediğimiz VARİABLE OFSET of Surface. Bu komut için sizlere öncelikle Surface haline getirmem gerekiyor. Bakın Surface oldu. Bir yüzey oluşturduk. Evet, burada bir yüzeyimiz var. Perspektif penceresinden görüyorsunuz. Şimdi ben bunu burasının ince, bu tarafının kalın olmasını istiyorum. Sanki böyle bir balta ucu gibi olması lazım. Bunun için Surface menüsünden VARİABLE OFSET SURFACE yaptık. Burada bir yandan da gözümüz front penceresinde olacak ki yükseklikleri senkron bir şekilde yapalım. Burası tabii ki kalın. Şimdi bunun tam tersi olan yan tarafında bunu da kalın yapalım ama burada gözümüzün ucu bu front penceresinde şöyle dursun. Yanlışlıkla böyle fazla yapayım. Gördüğünüz gibi front penceresinin bir tarafın fazla olduğunu gördüm. Burayı tuttuğum diğeriyle eşitledim. Yaklaşık olarak göz kararı. Evet, şimdi bu tarafları kalın, diğer tarafları ince oldu. Benim de zaten istediğim şey buydu. İstersen buraları birazcık böyle daha sivri olsun istersem incelteyim.
Evet. Şimdi sağ tıkla tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bir balta ucu gibi bir görüntü oluşmuş oldu. Şimdi çok güzel. Sizlerle paylaşmak istediğim Variable Offset Surface komutu buydu. Burada Solid komutunda iki tane daha komut göstereceğim sizlere. Fillet Edges, yani köşeleri yumuşatma. Burada hemen gösteriyor. Buraya ben bir değerini vermiştim. Yani otomatik 1 diye geçiyor. Siz bunu radyusu değiştirebilirsiniz. Sağ tıkladık. Şimdi burada bir özellik var arkadaşlar. Buradaki noktayı tutarak, büyüterek, küçülterek değiştirebiliyorsunuz. Diyelim ki burası fazla olsun. Göstermek amacıyla. Burası da az olsun bu köşesi. Gösteriyor zaten. Burası az olsun. Böyle yaptık. Gördüğünüz gibi bu tarafı fazla, diğer tarafı az oldu. Ya bunu yaptık ama ben bunu böyle istemiyorum dediğiniz zaman tabii işin kolay kısmı Ctrl Z ile geri alabilirsiniz ama ben burada bu komutu göstermek amacıyla Edit Fillet Edge diyoruz. Tekrar nesneyi seçiyoruz. Sağ tıkladığımız zaman bunu tekrar bana ayarlamamı sağlıyor. Diyelim ki bunu değiştirdik. Evet, istediğimiz parçayı elde etmiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Tekrar söylüyorum. Takiciz.com sayfamızda Matrix Gold ve Matrix 9 ile ilgili detaylı bir eğitim bilgilerine ulaşabilir. Burada kendinizi geliştirebilirsiniz. Hepinize iyi